Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok daha güzel bir oyun oynamaya başlayacağız. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir laboratuvarın yanındayım. Ve şu anda bir laboratuvara gireceğim. İnanamıyorum. Çok heyecanlı gerçekten. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben yine nerelere geldim böyle ya? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Of of. Yine zorlu parkurlar beni bekliyor anlaşılan. <laughs> Tamam, ben bu işi yaparım. Ben örümcek. Örümcek her şeyi yapar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz böyle çok daha fazla video istiyorsunuz diye anlarım. Ve çok daha fazla video atarım. Bakın bu ne? Aa, bu topu aldım. Vay, elimde bir top var ve şu an laboratuvardayım. Bunu burunla mı kıracağım? Küt. Aa, kırılmadı. Ne yapacağım ben? Aa, buraya koyacağım. Tamam tamam, anladım anladım. Hop koydum. İşte ne olacak bakalım. Aa, duvar açılıyor. İnanamıyorum. Elektrik duvarı açıldı. Çok güzel. Şimdi hemen buradan çıkacağız. Şöyle yapıyorum. Evet dostum, açılacak mısın artık? Wow. Arkadaşlar geldiğim yere bakın. Gerçekten burası süpermiş. Vay be, çok eğlenceli bir yere benziyor gerçekten. Buralara çıkalım bakalım buralarda neler varmış. Şimdi arkadaşlar, bu arada hala videoyu beğenmeyi unutanlar varsa lütfen beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Şöyle hop buradan. Uf, örümcek dostum ne yaptın? Oradan oraya gidilmez. Aa, arkadaşlar acaba ben nereden gideceğim? Bir yolunu düşünmem lazım. Buradan bir yol yok. Acaba nereden gitmem gerekiyor? Burada bir yol var mı? Oo, çok uzaktaymış. Ben ne yapacağım? Aha, buldum. Buldum arkadaşlar ya. Buldum ya. İşte buradasın dostum. Seni arkaya saklamışlar ha. Tamam, çok güzel. Seni almam lazım. Hadi gel bakalım benimle. Gel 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 gel. Şöyle bir sağ sol. Aa, şu alet oynuyor galiba. Dur bakayım, şöyle düğmeye basayım. Şöyle bir daha basayım. Aa, bak böyle kapanıp açılıyormuş. Çok güzel. Şimdi şunlarla şöyle oynatamıyor muyum böyle ya? Ha, bak böyle yukarı kalkıyormuş arkadaşlar. Şimdi bununla böyle sağ sol mu yapacağım? Evet, sağ sol yapacağım. Sen şimdi top da istersin. Topumuz yok ki. Sen nereden ben top bulacağım? İnanamıyorum arkadaşlar, topumuz yok. Dur bakayım, top var mı burada bir yerde? Bakayım. Aa, burada bir tane var. Buraya nasıl çıkacağız? Acaba bunu nasıl alacağız? Hemen aletimi çalıştırmam lazım. Bakalım başka yer var mı? Başka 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 yer yok arkadaşlar. Bu nedir böyle? Bu nedir? Şimdi seninle şuraya çıkarsam bu iş tamam. Şöyle kaldır. Kaldır kaldır. Of, bu ne ağırmış ya. Kaldır kaldır kaldır. Koy şöyle koy şöyle. Of, olmuyor. Kaldırsana dostum, hadi. Başarırsın. Hop, koy şimdi. Koy.
Ne bu? Aa, ışıkları yanıyor. Bu ne böyle? Aa, inanamıyorum. Aa, anladım. Beni o merdivene fırlatacak. Tamam, çok iyi anladım arkadaşlar. Hadi gelin hemen başlayalım. Hadi, hadi dostum, beni o merdivene fırlat. Bir, zıplat. Aa, olmadı arkadaşlar. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi dostum, beni o merdivene fırlat. Of, çok aşağıda gidiyor. Az önce nasıl yaptım ya? İnanamıyorum. Az önce nasıl yaptım hiç bilmiyorum. Neredeyse tutmuştum. Şöyle, evet işte oldu. Evet, bir daha, bir daha çalışıyor. Hazır, uç. Hop, tuttum be. <laughs> Tuttum arkadaşlar, yakaladım. Gerçekten harika bir bölüm ya. Ben bu bölümü çok sevdim. Baksanıza, koca topu yakalamayı başardım. Şimdi bununla ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de şuraya koyacağız. İşte gelsin. Gel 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 gel. İnanamıyorum, çok güçlü bir elektrik bağı var şu an. İşte oldu be. <laughs> Yaparız biz bu işi arkadaşlar. Yaparız, başarırız her türlü. Şimdi hop buradan çıktım ve kendimi çektim. Checkpoint. <laughs> Çok iyi. Şimdi hop buradan tuttum. Şöyle zıplayacağım. Zıpla, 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 zıpla. Oo, ne şanslıyım ya. Hep denk geldi yani. Hop, kaydıraktan uç bakalım. Son anda tuttuk arkadaşlar. Gerçekten şöyle koydum. Oldu mu? Bence oldu. Evet oldu arkadaşlar. Süper be. Uhu. Harika. Ama şimdi bir fikrim daha var. Yani bir düşüncem daha var. Nasıl yapacağız? Şunu nasıl alacağız? İşte onu bilmiyorum arkadaşlar. Acaba şurada farklı bir yer mi var? Bakayım. Aa, galiba bunu buraya getirmemi istiyor. Tamam, buldum buldum. Koşun koşun koşun. Hemen şunu alalım. Hop, çıktım. Dostum, senin dönmen lazımmış. Çabuk dön dön dön. Hadi arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok merak ediyorum ya. Acaba bunu alabilecek miyiz yani? Bunu koparmamız mı gerekiyor buradan? Hiçbir fikrim yok. Bakalım hepimiz göreceğiz. Şimdi şunu getirdim arkadaşlar. Getir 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 getir. Hadi dostum biraz çabuk ol. Heh, tamam. Şimdi şunu şöyle indireceğim. Yani son anda tuttuk ya. Aa, ben bu bölümü oynamıştım sanki. Bu bölüm biraz değişmiş. Değil mi arkadaşlar? Bana öyle geldi yani. Şöyle burada durayım. Aa, beni fırlatmayacak. Niye? Çünkü şu var, engeller var. Aramızda engeller var dostum. Aa, inanamıyorum. Az daha düşüyordum ha. Dostum sakin ol, az daha düşüyordum. Hemen o tepeye çıkalım. İn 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 dostum. Aa, daha inmiyor ki bu arkadaşlar. Eyvah, ben nasıl yapacağım bunu? Şöyle biraz daha getir. Biraz daha getir. Getir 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 dostum. Getir. Az daha gel. Az daha gel. Tamam. Şöyle iyi. Aha, biraz daha gelmen lazım. Tamam. Şimdi çalıştıralım bakalım ne olacak.
Aa, anladım. Galiba anladım oyunu arkadaşlar. Dur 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 dur. Anladım. Galiba oraya çıkarsam beni yukarı taşıyabilir. Bu da nedir böyle? Buradan bir şey mi alacağım? Aa, aldım. Ve şimdi şuna koyacağım. Koydum. Ne olacak şimdi? Beni yukarı mı taşıyacaksın dostum? Şöyle ben bunu sana doğru tutarsam beni çeker misin? Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Ve başardık ya. Başardık. Şimdi şunu şöyle açacağım. Dur dur. Bir daha basayım. Geliyorum. Koş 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 koş. Geldim. Şöyle tuttum arkadaşlar. Kendimi çek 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 çek. Hop çekiyorum buradan. Hop çekiyorum. Hadi dostum. Heh, işte çektim. Hop buradan da çekiyorum. Süper. Şimdi bunu almam lazım sanırım dostum. Kusura bakma ama yani sen de çok çarpıyorsun bunu. Hadi çık bakayım buradan. Çık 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 çık. Aha, bak bakalım bir daha oluyor mu? Bak bakalım bir daha oluyor mu? Tabii ki de olmaz arkadaşlar. Olamaz. Yanlışlıkla tutamadık ya. Şöyle şunu şöyle açacağım ve şu açılabilir belki de. Evet, işte bu kadar basit ya. Gerçekten harika bir oyundu. Ve şimdi işin kötü yanı oraya tekrar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hadi dostum uçur beni. Hop küt tuttum. Şimdi bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Uçur beni dostum, uçur. Woohoo! Hayır arkadaşlar, yanlış plan. Oraya tekrar gidemem. Çünkü ya aslında gidebilirim ama bilmiyorum. Şöyle bir zıplamayı deneyeyim. Hop küt. İşte tuttum ve vay, seni yakaladım dostum. Seni yakaladım. Aa, çıkamıyorum. İnanamıyorum. Bunu da o aletle yapmam lazımdı. Maalesef burada kaldık arkadaşlar. Yanlışlıkla tutamadık. Bakalım bizi nereye kadar fırlatacak. Gerçekten merak ediyorum. Şöyle çıkacağım buna. Dostum bir dur, bir dur ya. Bir dur dostum ya. Bir dur, üstüne bir çıkalım yani. Hadi dostum beni fırlat bakalım. Oo, çok dandik fırlattı arkadaşlar. Araya takılmış. Baksanıza araya takılmış ya. Of, tam fırlatamıyor. Yani bir daha deneyeceğim, dur. Bir inse.